Arkadaşlar, herkese Kenwood Mutfak Günlüklerinden kocaman bir merhaba. Bugün Türk mutfağının gerçekten çok meşakkatli lezzetlerinden bir tanesini dalyan köfteyi yapacağız hep beraber. Dalyan köfte yapmak bir miktar zordur başta da dediğim gibi. Çünkü köfte hamurunu şöyle çok güzelce yoğurmak ister. Böyle çatlamaması için, güzel şekil verebilmek için uzun süreli bir çaba ister bizden. Ama biz bugün Kenwood Chef XL Titanium'la bunu son derece kısa bir sürede halledeceğiz. Dalyan köftemi yapmak için öncelikle tabii ki Chef X Large'ımın haznesine bütün malzemelerimi yerleştireceğim. Burada 1 kilo kıymamız var. Bu 1 kilo kıymayı bu geniş haznenin içine yerleştiriyorum. İçine 1 adet rendelenmiş soğanımı ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı unum var. Un burada gerçekten köfteyi bağlamak için çok güzel bir malzeme. Normalde ekmek kullanılır, galeta unu kullanılır ama bana göre un köftede daha bağlayıcı oluyor. İçine bir tane yumurtamı ilave ediyorum. Ve tabii ki köftelerin olmazsa olmazı baharatlar. Bir tatlı kaşığı pul biberim var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir çay kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı kimyon. Ve bir tatlı kaşığı da kekiğimi ilave ediyorum. Bu aşamadan sonra yapmam gereken tek şey K çırpıcıyı burada mutfak şefimin içine kolayca takabilmek. Buradan kolayca çevirerek, kademesini ayarlayarak aşağı yukarı 2 kademe köfte yoğurmak için son derece güzel bir kademedir. Güzelce özleştirir ve köfte hamurunu tam istediğim hale getirir. Bir dakikadan daha kısa bir sürede köfte hamurum gerçekten muhteşem oldu. Şimdi içinden alalım ve şekil vermeye başlayalım. Gördüğünüz gibi gerçekten böyle yapış yapış birbirine özleşmiş bir köfte hamurum var. Güzelce yoğrulmuş olan köfte harcımı şöyle bir tezgahın üstüne koyuyorum. Ve en önemli püf noktalarından bir tanesi pişirme kağıdımı ıslatacağım. Neden ıslatıyorum? Tabii ki köfte harcının üzerine koyduğum zaman üstüne yapışmasın ve rahatça rulo yapayım köftelerimi. Şimdi şöyle ıslattıktan sonra elimle de şöyle üzerinden geçiyorum ve güzelce yoğrulmuş köfte harcımı üzerine elimle bastırarak yayıyorum. Köfte harcı güzelce yoğrulmadığı zaman kesinlikle çatlar, kabarmaz, lastik gibi olur. Böyle yumuşacık puf puf köfteler için, çatlamayan köfteler için çok güzel yoğrulması lazım. Tabii benim bugün mutfaktaki en büyük yardımcım Chef X Large Titanium'la bu işi neredeyse 30 saniyede halletmiş oldum ve bana zamandan da büyük tasarruf kazandırmış oldu. Şimdi şöylece gelişi güzel köfte hamurumu şöyle yaydım. Bunu biraz evvel de dediğim gibi rulo yapacağım. Rulo yaparken de nasılsa ek yerleri birbirini destekleyeceği için böyle çok özenli ve çok düzgün bir şekilde yaymama gerek yok. Sadece eşit kalınlıkta olmasına dikkat etmeniz yeterli. Şimdi dalyan köftenin olmazsa olmazı 3 tane malzememiz var. İçinin haşlanmış bezelyesi, haşlanmış havucu ve haşlanmış yumurtası. Bunları güzelce içine dizmemiz gerekiyor. Haşlanmış yumurtaları dizerken ben özellikle bu baş kısımlarından azıcık kesiyorum ki böyle birbirine güzelce otursun ve güzel de bir görüntü oluştursun. Şuradaki beyaz kısımlarının fazlasını birazcık alacağım ve birbirine bitiştireceğim. Şöyle kestim. Ve kestiğim yerleri de böyle birbirine bitişik şekilde koyuyorum. Yumurtalarımı köfte harcımın tam ortasına güzelce dizdim. Şimdi sıra geldi haşlanmış havuçlarıma. Haşlanmış havuçlarımı da yine aynı şekilde böyle düzgünce diziyorum. Şuradaki boşluğu kapatmak için şuradan bir miktar destek alıyorum. Ve bunu da bu şekilde yine birbirine bitişik şekilde diziyorum ve tabii ki haşlanmış bezelyelerim. Bu bezelyelerimi de şöyle ortasına yerleştiriyorum. Belli bir sırada olmasına mutlaka dikkat edin. Bu şekilde kestiğiniz zaman içi son derece muntazam ve güzel gözükecek. Ve şimdi sıra geldi köfte harcımı kapatmaya. Eğer ben bu köfte harcımı düzgün yoğurmamış olsaydım bu köfte harcı bu aşamada kesinlikle katlanmayacaktı arkadaşlar. Şimdi ne kadar kolay bir şekilde katlandığını göreceksiniz. Asla çatlamadan, patlamadan, yırtılmadan köfte harcım gayet güzel şekilde katlandı. Bunu da bu şekilde üstüne yapıyorum ve ek yerlerinden sıkıca kapatıyorum. Gördüğünüz gibi köfte harcını gayet güzel şekilde kapattım. Elimi hafifçe ıslatarak üzerinin özleşmesini sağlıyorum. Zaten çok iyi yoğrulduğu için çatlamayacak ama ek yerlerinden de açılma yapmasını istemiyorum. Evet, fırın tepsimi aldım. Şimdi köftemi üzerine yerleştirebilmek için biraz evvel hatırlarsanız ek yeri üstte kalmıştı. Şimdi tepsime yerleştirirken ek yerini pişirme kağıdı yardımıyla alta getireceğim. Şöyle üstünden tekrar hafifçe bir düzeltiyorum. Ve üzerine en son olarak bir tane yumurta akısırıyorum.
Şimdi yumurta akımı da üzerine sürdükten sonra önceden ısıtılmış 180 derece fırında aşağı yukarı 45 dakika kadar köftemi pişmeye yollayacağım. Bu sırada ben de yanında kullanacağım sosumu hazırlayacağım. Evet, şimdi köftemizi fırına attık. Şimdi sıra geldi sosumuzu hazırlamaya. Mutfak öyle acayip bir yer ki gerçekten mutfak aletlerimiz bizim bütün el becerilerimizi ortaya çıkartıyor. Benim çok sevdiğim bir laf var. Alet işler, el övünür derler. Böyle güzel yoğrulan köfteler, kolayca sos haline gelen domatesler ya da güzelce parçalanan kıymalar, hepsi sadece gerçekten benim mutfaktaki en büyük yardımcım Chef XL Titanium'la elimin altında. XL Titanium'un 25'ten fazla aparatı var. Ben bugün burada Smoothie Blender kabını kullanmak istiyorum domateslerimi parçalamak için. Şimdi burada daha evvelden böyle doğrayıp ayıkladığım domateslerim var. Hemen haznesine bunları atıyorum. Bu blender haznemin çok önemli bir özelliği de var. Aynı zamanda ısıya dayanıklı. İsterseniz çorbalarınızı, isterseniz daha başka soğuk soslarınızı, smoothie'lerinizi, her şeyinizi bu haznede kolayca hazırlayabilirsiniz. Birazdan domateslerimi de son derece kolay bir şekilde püre haline getirecek. Kapağını da böyle sıkıca bastırıyorum ki dışarı doğru herhangi bir sıçrama yapmasın. Şimdi Chef XL Titanium'un üzerine bunu takacağım. Şurada böyle gördüğünüz gibi bir yuvarlak parçası var. Onu çıkartıyorum ve smoothie blender'ımı yuvasına bu şekilde oturtuyorum. Şöyle de çevirip kilitledikten sonra geriye sadece bana düğmeyi çevirmek kalıyor. Gördüğünüz gibi 10 saniyeden daha kısa sürede domateslerim püre haline gelmiş oldu. Hemen bunu aldım. Oo, harika bir şekilde tam istediğim gibi olmuş gerçekten. Boşuna demiyorum alet işler el övünür diye. Domatesleri rendelemeye kalksam şimdi gerçekten bu pürüzsüzlükte domates rendelemem mümkün olacak mıydı? Asla olmayacaktı. Bir de üstüne tel süzgeçten geçirmek zorunda kalacaktım. Hepsi bitti. Şimdi hemen tenceremin içine domateslerimi koyduktan sonra sırayla diğer malzemelerimi ekliyorum. İçine ekleyeceğim bir bardak portakal suyum var. Şimdi diyeceksiniz ki Şefika, domatesin içinde portakal suyunun ne işi var? Barbekü sosu tadında bir domates sosu yapacağız efendim. Gerçekten bu sos kaynadıkça, domatesle beraber birleştikçe gerçekten neredeyse bir barbekü sosu tadı verecek bize. İçine karabiberimizi ekliyorum. Aşağı yukarı bir yarım çay kaşığı, bir çay kaşığı kadar damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kimyonum var, yine içine eklediğim. Bir tatlı kaşığı pul biberim var.
İçine bir tatlı kaşığı tuzum var ve bir yemek kaşığı da acı sosum var. Onu da içine güzelce ekliyorum ve şimdi kısık ateşte koyulaşana kadar sosunu pişmeye bırakacağım. Bu arada birazdan köftemi kontrol edeceğim. Köftem de neredeyse olmak üzere. Gördüğünüz gibi dalyan köftem bütün ihtişamıyla servise hazır. Her zaman dediğim gibi alet işler, el övünür. Hem mutfakta geçirdiğim süreyi kısaltıyor, hem yaptığım yiyeceklerin gerçekten mükemmel gözükmesini sağlıyor. Siz de sevdiklerinize, ailenize musmutlu, harika sıcacık sofralar hazırlamak için Kenwood X-Large Mutfak Şefi'nden yardım alabilirsiniz. Başka tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.